Aa, ben bir ses mi oldu lan? Panter dede! Ben bir ses mi oldu lan? Kim lan o? Kim o lan? Panter dayı! Gel buraya lan, duyamayan sesini. Kepazelik çıkartma, gelin lan buraya. Gel lan yan. Selamun aleyküm Panter emmi. Aleyküm selam yani. Ne yapıyorsun sen ya? Yatmışsın buraya. Lan oğlum çobanlık aklıma geldi lan. Anam şöyle bir yatayım dedim. Acıcık bir kestireyim dedim biliyor ama. Tarlaya kupleledik de biraz. Anladın mı? Kamil Ağa nerede be? İreci bana. Oraya motoru bırakmış, nereye gider bilmiyorum. E belki de bırakıp gitti. Hani. Yalnız onda arkada bir telaşı var. Yalnız çalışıyor da ha. Aferin ona. Şimdi neyse ne, ne hizmetin neydi yani senin? Anam. Panter dayı. Ya şu depenin adı ne be? Hangi lan? Te orada ceviz ağacının arkasına teylime. Ee, oğlum orası kale lan. Onun arkasında Kazılcık neydi? Kızılca Orman. Nazım Hoca'nın dayıları o tarafta. Onun altı şuralarda Başalan var. Onun o şu yanında sağ tarafında e, Borkoy var. Ha, anladın mı oğlum? Panter dayı. Ya benim beş tane kuzu var be. Ne yapacak onları ya? Birine de katamıyor arkadaş. Bana kat oğlum. Lan oğlum ben çoban mıyım? He? Oğlum koyda bakacaksın. Bu işin elini kim yapıyor? Ona katacaksın oğlum. Anladın mı? Onun için bir de şu var. Oğlum mal yapacaksan öyle bir tarafın ıslanacak. Anladın mı? Bir kömüş gibi kokacak. Damçilerde onun oralarda burada hayat süreceksin oğlum böyle. E, uzak yatacağım biraz. Anlayan dedim, dedim, değil mi? İyi lan o zaman. Şu kadar şey olsun. Uy uykuyum sabahına da horul horul. Ondan sonra mal besleyin. Devlet bize baksın. Devlet bize baksın. Ne lan bu? Oğlum.
Tamam yem de önemli de o, o, oğlum biraz doğal besleyeceksin. Gideceksin bir yaylalarda şurada burada bir üşüyeceksin oğlum. Ekmek gelecek diye bekleyeceksin, anladın mı? Eninin de bitmesini neye götüreceksin? Ondan sonra oraya kat o gütsün, buraya kat bu gütsün. Niye gütmüyorsun oğlum kendi malını sen? E? Ya Panter dayı kızma ya. Oğlum kızarım ben. Büyük laf konuşuyor burada, anladın mı? Büyük. Onun için Allah ne güzel vermiş işte oğlum, yapacaksın işte. Anladın mı? Öyle ona buna buyurarak bu iş olmaz. Anladın mı? Doğru demiyor mu? Doğru mu? Ha yani o adamına zor. Bekir Ağa koyunu çok yapmıştır onlar koyunları. Doğru diyen Panter emmi derler. Anladın mı? Şu an atlay ve Cemal'ın uşağına. Onda da çok koyun beslerdi lan. Onda da böyle. O işin ehli adamlara soracağım oğlum. İbrahim Ağa'ya sor ben. Koyun nasıl güdül ya? İrahmetlik İrahmetlik ee, neydi onun bir temsil ismi vardı onun. Lan oğlum bu işi hevesli yapan bir adam bilirim ben. Anladın mı? O da Sarbaşoğun Kukuş Mehmet abi. Lan oğlum kızartma çomağının üstünde uyuyan adam o adam, böyle elini koyup çenesini, anladın mı? Çenesini koyup uyuyan adamdı. Öyle bir şey yani. Çok iyi de koyun güderidi. Anlıyor musun? Neyse yani dediğimiz gibi yani oraya buraya katma arasını şey yapma, ne mı?